Şimdi dört kadın değil mi?
Evet.
Sınır dört kadındır. Öyle biliriz.
Evet.
Hür kadınlarda.
Öyledir.
Hür kadınlarda dört.
Evet.
Peki o zaman harem neyin nesi oluyor? Ee, sonra e, bazısına nikah kıyıyor ama
Harem demek haram demek, girmemen lazım ama madem.
ha, artık bu gece dedikoduları da konuşacağız.
<laughs>
Madem e, adalet ve ceza üzerinde duruyoruz.
Şimdi, şimdi nikahlı, nikahlı kadın dört kadınla nikahlanabilir. Hür kadındır bu. Hür kadınla cariyeyi bilemedikleri için, ayırt edemedikleri için bazıları işi anlamaktan uzaklar. Dört kadın zaten bir izindir. Emir değildir. Yavuz Sultan Selim tek eşlidir. Padişahların hepsi illa dört kadınla evlenecek diye bir husus yok. İki kadınla da evli olan var, üç de olan var. Hele Osmanlı toplumu, o dönemde Osmanlı toplumu yüzde doksan iki tek eşlidir. Bakın yüzde doksan iki tek eşlidir.
Tamam, çok güzel.
Bunu bir defa insanlar bilmeli. Yani dört kadın var deyince herkes dört evli değil. Dört evlilik yapabilecek adam yok, öyle kolay değil. O kadar ağır şartları var ki. Bunu kim yapabilir? Padişah yapabilir. Onda da bütün haşmet var.
Tamam.
Şimdi bir de cariye dediğimiz köle kadınlar. Cariye köle kadın demektir. Ve bununla padişah nikah kıymaz. Nikahsız olur beraberliği. Bu sayısız olabilir.
Ama şimdi
Yani nikahsız derken dinen günah manasında değil, nikah kıyması gerekmez. Çünkü malik olması nikah demektir. Nikah neticede bir akit değil mi?
tamam.
Ona malik olması nikahtır. Çünkü Kur'an-ı Kerim sizin diyor karı koca hayatı yaşayabileceğiniz iki sınıf var. Bir, nikahlı karılarınız. İki, evma meleket eymanukum. Ellerinizin altındaki cariyeleriniz.
İşte şimdi bu cariyelerden sınırsız alabilir. Sınırsız.
Ha, İslam hukuku istediğin kadar cariye alabilirsin mi diyor?
Alabilir de. Evet. Tabii tabii. İşte çünkü maliktir ona. Köledir.
Onların evli değildir, karı koca değildir.
Köledir, maliktir. Fakat bunun da bir Osmanlı'da sistemi var. Osmanlı'da diyelim ki e, aslında üçüncü Murat dönemine kadar sarayda çok fazla cariye yoktur. seksen doksan, yüzden yukarı değildir. üçüncü Murat'tan sonra saray çok büyüdü.
E olmasın bari hocam, seksen doksan yüz. <laughs>
Ama bir dakika, sarayın
Ama saraydaki saray işlerini söylediğimiz zaman çok
Hasara işleri. Ha,
sarayın
çok az.
o tamam.
hamamı var, hastanesi var,
Tamam tamam tamam, kabul ediyorum.
Sultanları var, valide sultanı var, padişahların eşleri var, çocukları var.
şeyleri var.
Bunların her birinin ikişer, üçer hizmetkarı var.
Ya peki İslam İslam hukuku mu mu diyeceğim, İslamiyet mi diyeceğim?
Düşündüğümüz zaman
Yani bu cariyeliği niye düzenlememiş ki?
Düzenlemiş işte.
düzenlemiş.
Ama bu nasıl düzenlemiş? İstediğin kadar cariye alırsın diyor.
Köle.
Bir adamın istediği kadar malı olabilir, istediği kadar evi olabilir, arabası olabilir.
Evet. Mülk.
Yani buna
Peki bir dakika, sen istediğin kadar alırsan sonra kadına karşı bir takım sorumluluk da yüklüyor mu adama?
e, var tabii efendi, efe, şimdi karı koca arasında nasıl bir takım hak ve mükellefiyetler var?
Yüklüyor tabii.
Baba ile evlat arasında da var. Cariye ile efendi arasında da var. Hatta bırakın hayvanla efendi arasında da var.
Nedir o?
Bunların, bunların hepsinin hukukunu tanzim ediyor.
Peki e, Adam diyelim ki yani hani artık sultanın ne yaptığını biliyoruz.
Evet.
Alıyor işte himayesine, orada yetişiyor ediyor falan. Ee, diyelim ki yine zengin bir adam.
Evet.
Tamam, herkes bunu yapamaz ama zengin bir adam.
Evet.
Osmanlı'da onu da aldı, onu da cariyem, bu da cariyem, bu da cariyem, bu da cariyem. on tane cariyesinden sonra ne yapıyor o kadınlara karşı nasıl bir sorumluluğu var?
Evet. Bu kadınlar, bu kadınların efendisidir. Bunların nafakası ona aittir. Bunları bakar, yedirir, içirir, kendi giydiğinden giydirir, kendi hadis-i şerif böyle bir malum. Efendi olmak, köle olmak demektir. Köleni kendi yediğinden yedireceksin, kendi giydiğinden giydireceksin. Yani o efendi hangi hayatı yaşıyorsa evinde, köle de o hayatı yaşar.
Ben size bir şey sorayım şimdi.
Peki kadın ala, kadın alabiliyor mu köle?
Dilerse, dilerse bunlarla, dilerse bunlarla karı koca hayatı yaşayabilir. Ama şimdi bir de realite vardır. Realitede efendi aldığı kölelerin hepsiyle karı koca hayatı yaşamaz. Bunlardan bir veya iki tanesiyle yaşar. Diğerlerinin evde bir vazifesi vardır. Onlar o vazifeye bakarlar.
Peki İslam hukuku kadına da diyor mu ki sen de işte zengin bir kadın diyelim. Sen de
Demiyor. Kadının çünkü tek erkekle evli olma esası vardır. Kadın annedir çünkü.
Kadın kölesiyle o şeyi yaşayamaz. Yaşayabilmesi için kölesini azat etmesi lazım. Evet. Azat edince köle isterse onunla evlenebilir.
Evet.
Çünkü erkek reis, evin reisi erkek şey olduğu için köle reis olamaz.
Evin reisi erkektir.
Bak onu hepsi bunların İslam hukukunu bilmiyorlar. Şimdi niye insanlar tek çocuklu?
neden?
Niye ikinci çocuğu pek bakmıyorlar?
Neden?
Devlet dese ki her çocuğa iki bin lira vereceğim dese kaç çocuklu olur Türk e, evleri, aileleri?
Artar yani.
Hepsi sekiz dokuz olur. Ben size söyleyeyim. Her çocuğa iki bin lira vereyim desin, akşam başbakan ilan etsin. Beş çocuğu yapmak çok kolay.
Yani zor, zor demek istiyor kölelere bakmak.
Beşi on bile yapar. Siz şimdi köle alır diyorsunuz. Bir alır, iki alır. O çocuklara, onlara bakmak kolay mı? Mesela o kölelerin her birini kendi eşine aldığını ona da alacaksın. Kendi çocuğuna yedirdiğini ona da yedireceksin. Kendi çocuğun için düşündüğünü onun için de düşüneceksin.
Suç işlese mesul sizsiniz.
Mesul sizsiniz ya, bu şimdi öyle.
Yani para cezalarını siz ödüyorsunuz.
Ahmet Cevdet Paşa der ki ya İslam hukukunu okuduğu zaman köle mi efendi ben mi efendiyim şaşırırsınız diyor. Bu, bu evde efendi kim? Öylesine şartlar var ki siz bu nasıl olsa benim çocuğum diyorsunuz, köleye daha fazla bakıyorsunuz. Köleye daha dikkat ediyorsunuz, ihtimam gösteriyorsunuz. Böyle bir husus. Bakın şimdi ne diyeceğim? Osmanlı Sarayı'nda Osmanlı padişahlarının eş olarak seçtikleri cariyelerden beraber oldukları, dedim ya burada yüz kişi de olabilir, yüz elli de olabilir ihtiyaca göre, ancak dokuzu geçmez.
beş yüz de olabilir.
Üçtür, beştir, yedidir, en fazla dokuzdur. Bunlara gözde denilir, bunlara haseki denilir veya daha sonra kadın efendi denilir.
E, ikinci Abdülhamit'in kayıtlara göre e, on altı kez evlendi.
Cariyeler, cariyeler.
Cariyeler, o
Cariyeler.
Ama on altı diyor.
diğerleri gider, on altı zaman içindedir.
Aynı anda on altı olmamış.
Aynı anda on altı olmamıştır. Bakın en fazla dokuzdur. Yerleri belli. Sarayı gezdiğiniz zaman bunu anlarsınız. Odaları belli.
Her bir oda, her bir padişahın odası belli. Onların odaları bir
Şimdi Pelin Hanım, bir, bir cariye normalde padişahla e, karı koca hayatı yaşar, bir çocuğu olursa bunun statüsü değişir. Padişah buna kadro boşsa kadın efendi unvanı verir. İlk dört tanesi, bazen Sultan Mecid'e göre beş altı tanesi kadın efendi olur. Sonraki hanımları varsa ikbal olur, sonra gözde olur. Mesela padişah bir cariyeyi beğenir. Bundan bir müddet beraber kalırlar. Ondan çocuk olur veya olmaz. Ondan sonra o kadın tekrar dairesine dönebilir veya bir başkasıyla evlendirilebilir. Kayıtlarda geçer ama aynı anda padişahın on altı kadınla beraber olduğu vaki değildir. Mesela kadın efendiler. Padişah kadın efendisi var Sultan Hamit'in. Ev, ondan evlenmiş, çocuğu, bir de ondan beraber olmamış. Ama o bir ünvandır, rütbedir, maaşını almış, çocuğu olduğu için dairesi var, hizmetkarları var. Onu boşamamış. Çünkü padişah hanımını boşadığı zaman çocuğu, başkasıyla evlenemez çocuğu varsa. Çocuğun padişahtan başka üvey babası olmaması gerekir.
Tabii.
E onu onun için himaye ediyor. Sarayda bakıyor, yine protokol, padişah hanımı gibi protokoldedir. Yani o sayı insanları aldatmamalı. Bazısı nikah kıyılıyor, şundan dolayı nikah kıyılıyor. Bunu da çok kişi bilmiyor. Şimdi e, Sultan Mecid zamanında köle ticareti yasaklandı. Kölelik kaldırılmadı. Köle ticareti yasaklandı. Köle alıp satmak yasaktır. Ama eskiden mevcut olan köleler varlığını devam ettirir. O ülkeye Çerkezler geldiler Kafkas hicretiyle. Bu Çerkezlikte kölelik vardır. Çerkez toplumunda köleler vardır. Üç sınıf insan. Bunlar bu köleleri sattılar. Çünkü geçim darlığına düştüler. Bu köleleri sattılar. Ondan sonra saraya Çerkezlerin e, çok geldiğini görüyoruz. Şimdi e, Sultan Hamid de dedi ki bunların hür olmak ihtimalleri var. Hürse nikah gerekir. Biz günaha girmeyelim. O zaman saraya gelen bütün kadınlarla biz nikah kıyalım dedi. Bunun adına nikahı tenezzühi derler. Yani şart değildir ama e, takvaya, veraya uygun olan budur dedi ve nikah kıydı. Bunlar kayıtlarda var. Bunlar cariye ama nikahları Topkapı Sarayı'nda şey, hanedan sicilinde geçiyor. Şimdi insanlar diyor ki Allah Allah diyor ya. Bu kadar kadınla nasıl nikah olabilir? Bu, bunu bilmek lazım. İkinci husus, Sultan Hamit'in en son vefat eden hanımlarından İkbal Beyce Hanım kendisine sorulan bir sual üzerine dedi ki, padişah dedi hür bir kadınla evlenmek istediği zaman eğer dört hür karısı varsa bir tanesini boşardı. Zaten ondan artık beraber değil. Çok zaman olmuş ondan beraber olmuş. Onu boşar. Onun duyması uyar.
Yani dört tatiline uyuyorlar.
Onun duyması da gerekmez.
nikahlı da zaten beş yapamaz.
Yapamaz.
Olmaz. Öyle birisi diyen varsa hani beş nikahlı yedi, siz onun cahilliğini hemen anlayın. Ya aynı anda dört kadından fazla. Herhalde siz cariyeden bahsediyorsunuz dersiniz.
Yani bu yani bu çok parlak, yani bu çok parlak bir hayat gibi görünebilir ama öyle değildir. Biliyorsunuz sarayda çocuk ölümleri çok fazladır. elli çocuk doğar, bunun çoğu yaşamaz. Çocuk hastalıkları çok fazladır. Salgın hastalıklar çok fazladır sarayda. Saraylar çok sıhhi bir yer değildir. Yani rutubet sebebiyle hele İstanbul'da. Onun için hanedan her zaman çok çocuk olmasını ister.
Yani biraz da bunu aşktan meşten ziyade bir ihtiyaç olarak düşünmek lazımdır. Ondan dolayı çok çocuk olduğu istenir. Çok çocuk içinde çok kadın icap eder. Bir de kadınlar umumiyetle padişahın gözdesi olmak isterler. Bunları statü kazandırır. Bu statünün saraya da halka da faydası vardır. Yani aynı anda padişahın on altı tane hanımla da beraber olduğu vaki değil. Sultanahmet çok eski bir tarih değil. Bunun hayatını büyük bir nispette tafsilatıyla biliyoruz. Böyle bir şey yok. Mesela Sultan Hamid son zamanlarını iki hanımıyla geçirmiştir. Naciye e, hanımefendi ve Müşfika kadın efendi. Onu çok severmiş zaten. Onlar hep ondan beraber yemek yemiş. Ama mesela diğerlerinin çoğuyla beraber olmamış. Çeşitli sebepleri var bunların. Yani hanımların tabiatından kaynaklanan sebepler var. Şartlardan kaynaklanan sebepler var. Ama hanımlar yine o statüsünü devam ettiriyor. Görünüşte on altı hanım var zannediyorsunuz. Halbuki öyle değil pratikte.
Peki İslamiyet'te e, kölelik var o zaman, öyle mi?
Köleliği şimdi İslamiyet kaldırdı. Ancak bir, bir meselede kaldı. Nedir o? Savaşlar dolayısıyla. Şimdi İslamiyet köleliği. İslamiyet aynı zamanda sadece savaşlarda kaldı. Köle yapmayı kaldırdı. Hür bir insanın Müslüman köle yapamaz. Ama köle statüsünde olan bir insanı satın alır. O devam ediyor. Bir, o köle statüsünde olanlar. İki, e, savaşlarda ele geçenler. Köle statüsünde olarak İstanbul'a getirilip satılanlar var. Bunlardan alır. Veya savaşlarda ele geçmiştir. Bunlar e, elde edilmiştir. Bunlar e, çeşitli devlet adamlarında vardır, saraylarında. Bunlar çok iyi yetiştirdikleri bu cariyeleri padişaha hediye ederler. Hediye vardır. Mesela Kırım Hanı Hürrem'i Kırım Hanı hediye etmiştir. Öyle yakalandığı gibi, hani dizide gösterildiği gibi yakalandığı gibi Topkapı Sarayı'na atılmadı. dokuz yaşında esir edildi. altı sene Kırım Sarayı'nda kaldı. Mükemmel bir İslami eğitim aldı. Onu Kırım Hanı tuttu, şeye hediye olarak gönderdi. Yavuz Sultan Selim'in annesi, Kanuni'nin annesi Yavuz'un eşi Hafsa Sultan'a. Hafsa Sultan da onu oğlu tahta çıkınca oğluna verdi. E, padişahların bu kadın efendilerini, hasekileri seçen Valide Sultan'dır. Padişah seçmez. Haremin en şey üst kadını, kudretli kadını Valide Sultan'dır.
Padişahın böyle şeylerle pek vakti yoktur zaten.
Hani nasıl bir Türk evinde oğlunuza anne seçer kızı, anne bulur. Bundan bugün için söylemiyorum bunu, otuz sene öncesinin içinde evveli için ifade ediyorum. Haremin de en muktedir kadını Valide Sultan'dır ve Valide Sultan bunları seçer. Onu da o seçmiştir. Dolayısıyla buradaki e, hadise e, azat etmeyi İslamiyet en fazla azat etmeyi de en sevap işlerden bir tanesidir.
E, peygamber sünneti gibi değil mi?
Evet, azat etmeyi en tabi. Onun için valide sultanlar, bunlar diğerleri öyle çeyizler yaparlar. Haremdeki kızları, o cariyeleri hep evlendirirler. Ne olur bu? Ben az önce dedim ki yüz elli cariye var. Oysa dokuzuyla padişah, üçüyle, beşiyle, yedisiyle. Diğerleri ne oluyor? Şurada da Enderun Mektebi var. Enderun Mektebi'nde imparatorluğun her yerinde sancak beyi, beyler beyi, sadrazam olacak gençler yetişiyor. Buradaki kızlar yetişiyor bir taraftan, iyi bir eğitim. Şurada da gençler. Bunlar dış hizmete gittiği zaman buradaki bir kızla evlendiriliyorlar. Ve imparatorluk kültürü, imparatorluk ahlakı, saray terbiyesi bütün imparatorluğa dağılıyor.
Saray terbiyesini aksettiriyorlar halka.
Herkes saraylı, saraylı tabiri vardır. Herkes onun edebini, ahlakını örnek alır. Onun giyimini, kuşamını, yaşantısını, onu örnek alır kendine. Bu çok önemlidir. İmparatorluğun her tarafına bir saray kültürü, saray ahlakı. İkincisi, bunların ikisinin de arkası yoktur. Babası yok, anası yok, çevresi yok. Ana diye valide sultanı, baba diye padişahı bilir. Hepsi padişaha tam bağlıdır. Burada muazzam bir devlet siyaseti var aslında.
Yani suistimal edecek akraba yok yani.
Osmanlı. Değil mi?
Padişah hanımının dayıları yok, teyzeleri yok, şehzadenin.
Şöyle düşünelim. Yani bunların faydalarını düşündüğümüz zaman mükemmel bir sistemdir. İnsanlar bunu böyle hemen değil. Burada Osmanlı neyi elde etti? Ne kazanımlar sağladı? Dünyada da köleliği kaldıralım denildiği zaman neden savaşta kaldırılmadı İslamiyet denebilir. O dönemde dünyada var kölelik. Şimdi İslamiyet savaşlarda köleliği kaldırmış olsa karşılıklı Hristiyanlarla savaş yapıyorlar dış devletlerle. Onlar sizden aldıkları hepsi köle. Siz onlardan aldıklarınızı buyurun geri gidin. Dönün. Ne yapacaksınız savaşlarda? bir sıfır mağlup başlayacaksınız. Savaşta İslamiyet Müslümanın aleyhine olarak çalışmaz.
Tarihi şartlar bunu icap ettiriyor.
Tarihi şartlar. Ama dünya köleliği kaldırdığı zaman ilk de Müslümanlar zaten bunu istemez. Müslümanlar buna hiç durmadı ki ne yapıyorsun?
İngiltere'den sonra ilk yasaklayan Sultan Abdülmecit'tir köle ticareti. Ama köle, köleliği kaldıramaz. Şimdi İslam hukukuna aykırı. Mülkiyet hakkına dokunamazsınız ama ticaretini yasaklayabilirsiniz. Ve bu, bunu da tatbik ettikleri için zaman içinde köle kalmadı. Köleler, savaşta elde edilen köleler ganimettir. Beşte biri devlete aittir. Bunun da beşte biri padişaha aittir. Yani sarayın bir kısmı, saraydaki cariyelerin buradan gelir. Bir kısmı da hocamın dediği gibi hediyelerdir. Diğer dörtte, şey beşte dördü ise gazilere aittir. Gazilerin hep erkek ve kadın köleleri olur savaştan dolayı. İşlerine yarıyorsa götürürler, çiftliklerinde, konaklarında onları çalıştırırlar. İhtiyaçları yoksa satarlar. Böylece savaşa katılmayanların da kölesi olabilir.